Merhaba. Ben Leo Veterinerlik Kliniğinin sahibi veteriner hekim Park Sanguk. Bugün on beş yaş üstü ve üç kilogram altındaki köpeklerde ortaya çıkan meme tümörünü tedavi eden çok uygun bir köpeğin deneyimini paylaşacağım. Anestezi ve ameliyat olmadan gerçekleştirildi. Meme tümörü çıkarıldı. Chorong yirmi iki yaşında bir Maltez ve kısırlaştırılmış bir dişi. Ağırlığı iki nokta dört kilogram ve yirmi iki yaşında olduğunu ilk duyduğumda gerçekten inanamadım. Chorong'un durumu, muhtemelen tüm köpek sahiplerinin hayalidir. Çok sağlıklıydı. İlk muayene edildiği zamanki Chorong'un hali. Çok sağlıklı, değil mi? yirmi iki yaşında olduğuna inanmak zor. Bugün nihai tedavinin tamamlandığını hali, şu anda sağ tarafta görünen bu görüntüdür. Meme tümörü aslında şu anda sadece burada görünen kısımdır. Aslında sağ tarafta beşinci bölgede derinlerde bir tane daha vardı. Bu yüzden aslında bu ve iç taraftaki meme bezinin sinir bölgesinde bulunan iki tümörü nekroz yaptık. Şu anda bakarsanız, nekroz alanı oldukça geniş. Böylece şimdi tedavi tamamen sona erdi. Bugün soran kişilerden biri on bir yaşında bir retriever besliyordu. Bu tedavinin güvenliği konusunda çok şüpheciydiler ve bu yüzden iletişime geçtiler. İletişime geçtiler. yirmi iki yaşında ve iki nokta dört kilogram ağırlığında bir hayvan bu tedaviyi tamamen aldı ve böylece sona erdi. O halde aslında bu tedavi yönteminin güvenliği hakkında bana göre özellikle şüphe duymanıza gerek yok gibi görünüyor. Bundan daha kesin bir kanıt olamaz herhalde. on altı Temmuz'da ilk tedaviyi aldıktan sonra bu tümörde hemen nekroz tepkisi görüldü. Bu yüzden on yedi, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tarihlerinde Chorong için aslında diğer çocuklara hiç yapmadığımız bir şeyi uyguladık. Ne yaptık derseniz, bağışıklığı güçlendirmek için böyle durumlarda aslında kemoterapi yapılamaz. Bu yaşta. O yüzden ne yaptık? İlk ziyaretimizde tedavi yaptığımız gün on E K C aktive edici iğneyi aldık. Sıvı tedavisi de birlikte uygulandı. İleri yaşta olduğu için tümör nekroza uğrarken çocuk çok zorlanacak gibi görünüyor. Tümör lizis sendromu diye tümör yıkım sendromu olarak adlandırılan bir durum vardır. Ama şimdi çoğu genç çocuklar bundan dolayı etkilenen vakalar azdı. on sekiz on beş yaş ve üzerindeki böyle çocuklarda ise çoğunlukla tümör şüphesi belirtileri ortaya çıkıyordu. O gün sıvı tedavisi ile birlikte N K C aktivasyon sıvı tedavisi de alındı. Tedavi çok iyi sonuç verdi. Artık biraz geniş bir kabuk oluştu. İşte bu şekilde tedavi olurken yirmi üç Ağustos'ta nekrotik tümör dokusu koptu.
Şimdi yirmi beş Ağustos'a bakalım. Aşağıda şimdi biraz et belirmiş. Ve tümörün düştüğü bölgede açık yara oluştu. yirmi altısı, yirmi yedisinde tekrar kabuk bağladı. Eylül, Eylül, on Eylül, on bir Eylül. Tedavi tamamen sona erdi. Üzücü olan şu ki, bu tümör tam da böyle küçüldü. İnanılmaz gibi. Ama şimdi sorun, yan tarafta görünen bu kısımda. Kist olduğundan şüphelenilen bir şey hissedilmeye başladı. Bu yüzden şimdi tekrar rapor almak için geleceksiniz. Çok uzak olduğu için sık sık gelemezsiniz. Bu bölgede olanın tümör olup olmadığı şu anda karar verilemiyor. Bu biraz zaman geçtikten sonra, bu kadar geniş çaplı bir tümör çıkarılırsa, bu tümör dokusu nedeniyle bu deride bir eksiklik oluşursa, bu eksik cildi onarmak için birçok yeni damar oluşur. Ama o damarlar genellikle tümör gibi dokunulur. Bu yüzden genellikle bakıcılar tedavi sürecinde bunu görürler. Genellikle tümörle karıştırılırlar. Öncelikle tamamen iyileştikten sonra, zaman geçtikçe, o zaman bunun tümör olup olmadığına karar verilebilir. Gördüğünüz gibi, ameliyat edilemeyen yaşlı köpek ve kedilerde anestezi ve ameliyatsız tümörü çıkarma yöntemi. Şu anda gördüğünüz çoronk gibi, yirmi iki yaşındaki köpeğe memesinde tümörü almak için ameliyat yapabilecek bir veteriner yoktur. Ve bu kanser için tedavi olarak kemoterapi de aslında yapılamaz. Geliştirilen bu tedavi yöntemi, böyle çocuklar için kanser oluşmuş olsa da, uygun ve yeterli bir yöntemi olmayan çocuklar için aslında tek seçenek olarak sayılabilir. Çoronk gibi durumlarda da böyle sınırlamaları bildirdik. Yani şimdi oluşan şişlik gibi tümör çıkarılıyor ama nüks ve tekrarlama sorunları ise çözülemez. Ve artık Çolong neyse ki ilk tedavi ile tedavi tamamen bitti. Bu yüzden şimdi tedavi için bir kere ziyaret ettiler. İkinci kez yeniden kontrol için ziyaret ettiler. Sonrasında ise gelmediler. Şans eseri birinci basamak tedavi ile tamamen iyileşti. Tümörün dört türü var ama hangi tedaviye yanıt vereceğinin bilinmemesi durumu ve biliyorsunuz ki neredeyse yüz güne yakın bir zaman aldı. Yani tümörün alınmasına kadar. Neredeyse bir aydan fazla zaman aldı. Sonra tamamen iyileşmesi için üç aydan fazla zaman gerekiyordu. Ve göreceğiniz gibi tedavi sürecinde. Bu sırada ağzımdaydı. Bu sırada Çorong'un yarası kabuk bağladığında öyle şeyler pek yoktu fakat ondan sonra kabuk düştüğü zaman bu bölümü çok yaladım. Bu hidrolik biraz yavaş çalışıyor. Bu yüzden bu kısma bakım yapıp nekalarayı uyguluyoruz. Çocuğu dezenfekte edip bakmak çok gerekli. Bu tür konularda biraz bakım yapmanız gerekiyor. Çorong ile benzer şekilde yaşlı ve anestezi ve ameliyatının zor olduğu çocukta gelişen meme tümörü durumunda nekroz yöntemiyle tedavi etmenizi öneririm. Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda sonraki videoda görüşürüz.
Bir görüşürüz.